İnsanlık tarihi, geleceği bilme arzusunun tarihidir. Krallar müneccimlere, imparatorlar kahinlere danışmış, en zeki stratejistler olası senaryoları hesaplamış, ancak geleceğin perdesi her zaman sımsıkı kapalı kalmıştır. Gelecek, insanın acizliğini en net anladığı alandır. İslami terminolojide bu kavrama gayb denir. Yani duyu organlarıyla veya akıl yürütmeyle bilinemeyen, sadece Allah'ın mutlak ilminde olan gizli gerçekler alanı. Kur'an-ı Kerim, gaybın anahtarlarının yalnızca Allah'ın katında olduğunu defalarca vurgular. Ancak yine aynı Kur'an, Allah'ın bu sırdan dilediği kadarını seçtiği elçilerine bir delil, bir mucize olarak bildirebileceğini söyler. İşte Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin dördüncü kodu tam olarak bu noktada devreye girer. Onun hayatı boyunca sarf ettiği, o günün şartlarında gerçekleşmesi imkansız gibi görünen ancak tarihin şaşmaz bir tanıklıkla doğruladığı haberler, onun bilgi kaynağının beşeri olmadığının, doğrudan varlığın yaratıcısından geldiğinin en somut kanıtlarındandır. Bu haberler Nostradamus'un kehanetleri gibi yoruma açık, muğlak ifadeler değildir. Aksine son derece net, spesifik ve tarihsel olarak test edilebilir öngörülerdir. Şimdi bu öngörülerin en sarsıcı olanlarından bazılarını inceleyelim. Jeopolitik bir mucize, Bizans'ın galibiyeti. yedinci yüzyılın başlarında dünya, iki süper gücün rekabetine sahne oluyordu. Hristiyan Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu ve Zerdüşt Pers Sasani İmparatorluğu. Yıllardır süren savaşlarda Persler, Bizans'a karşı ezici bir üstünlük sağlamıştı. altı yüz on dört yılında Kudüs'ü ele geçirmiş, Hristiyanlarca kutsal sayılan gerçek haçı başkentlerine götürmüş ve Bizans'ı Anadolu'nun içlerine kadar sıkıştırmışlardı. Bizans İmparatorluğu siyasi ve askeri olarak çöküşün eşiğindeydi. Bu durum Mekke'deki küçük Müslüman topluluğu için büyük bir hüzün, müşrikler içinse bir sevinç kaynağıydı. Müşrikler kendileri gibi putperest olmasalar da ateşe tapan Perslerin ehli kitap olan Hristiyanlara galip gelmesini kendi davalarının haklılığına bir işaret sayıyor ve Müslümanlarla alay ediyorlardı. Bakın, sizin gibi bir kitaba inananlar nasıl da yeniliyor. İşte tam bu umutsuz atmosferde tüm siyasi analizlerin ve askeri öngörülerin tam tersini söyleyen ayetler vahyedildi. Rumlar, Bizanslılar yenilgiye uğradı. En yakın bir yerde, Ama onlar bu yenilgilerinden sonra galip geleceklerdir. Birkaç yıl içinde bidisinin önünde de sonunda da emir Allah'ındır. O gün müminler ferahlayacaklardır. Rum Suresi iki ve dört. Bu ayetlerin ne kadar cüretkar olduğunu anlamak için durup düşünelim. bir. Akıl dışı bir öngörü. O günün dünyasında hiç kimse orduları dağılmış, hazinesi boşalmış ve topraklarının önemli bir kısmını kaybetmiş Bizans'ın geri dönebileceğine ihtimal vermiyordu. Bu, iflas etmiş bir şirketin birkaç yıl içinde dünyanın en değerli şirketi olacağını iddia etmek gibiydi. iki. Net bir zaman aralığı. Ayette geçen bid'i sinin ifadesi, Arapçada üç ila dokuz yıl arasındaki bir zaman dilimini ifade eder. Bu, bir gün gelecekler gibi belirsiz bir kehanet değil, somut ve test edilebilir bir zaman aralığıydı. üç. Riskli ve aleni bir meydan okuma. Bu ayetler Mekke'de okunduğunda müşrikler kahkahalarla gülmüşlerdi. Hatta liderlerinden Übey bin Halef bu öngörünün imkansızlığı üzerine Hazreti Ebubekir'le yüz deve karşılığında bahse tutuşmuştu. Bu olay ayetlerin ne kadar inanılmaz bulunduğunun canlı bir kanıtıdır. Eki tarih ne dedi? Tam da Kur'an'ın haber verdiği gibi oldu. İmparator Heraklius altı yüz yirmi iki yılından itibaren kimsenin beklemediği bir karşı saldırı başlattı. Yıllarca süren mücadelelerin sonunda altı yüz yirmi sekiz yılına gelindiğinde Pers ordusunu Ninova'da kesin bir yenilgiye uğrattı ve kaybettiği tüm toprakları geri aldı. Bu zafer, ayetlerin vahyedilmesinden sonraki yedi sekiz yıl içinde, yani birkaç yıl tanımına tam olarak uyan bir sürede gerçekleşti. Hazreti Ebubekir bahsi kazandı ama asıl kazanan Kur'an'ın mucizevi haberinin hakikatiydi. Bu olay Bizans ve Pers tarihçileri tarafından da kayıt altına alınmış, inkarı mümkün olmayan tarihi bir gerçektir. Geleceğin fethini müjdelemek, Kisra'nın bilezikleri. Peygamber Efendimizin geleceğe dair haberleri sadece uluslararası siyasetle sınırlı değildi. Kendi küçük ve o an için zayıf olan topluluğunun geleceğine dair inanılmaz müjdeler de vermiştir. O ve arkadaşları Medine'de hayatta kalma mücadelesi verirken, takipçilerine bir gün dünyanın en büyük iki imparatorluğu olan Bizans ve Pers'i fethedeceklerini söylüyordu. O günün şartlarında bu bir hayalden bile öteydi.
Bu müjdelerin en kişisel ve dokunaklı olanlarından biri hicret sırasında yaşanmıştır. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ebubekir Mekke'den kaçarken peşlerine düşen ve onları yakalamak üzere olan Süraka bin Malik'e atının ayakları kuma saplandığı o çaresiz anında şöyle seslenmişti: Ey Süraka! Kisra'nın, Pers kralının bileziklerini kollarına taktığın gün nice olursun. Bir an durup sahneyi hayal edin. Canını kurtarmak için kaçan bir insan, kendisini kovalayan birine dünyanın en güçlü imparatorunun hazinelerini vaat ediyor. Bu normal şartlarda bir hezeyan olarak görülebilirdi. Ama bu bir vaatti. Yıllar geçti, Peygamberimiz vefat etti. Hazreti Ömer halife olduğunda İslam orduları Pers İmparatorluğunu fethetti. Başkent Medain'den gelen ganimetler arasında Pers kralı Kisra'nın o dillere destan tacı, elbisesi ve altın bilezikleri de vardı. Hazreti Ömer Süraka'yı çağırttı ve Peygamberimizin yıllar önceki o mucizevi sözünü hatırlatarak Kisra'nın bileziklerini onun kollarına taktı. Tarih bir kez daha Peygamber Efendimizin haber verdiği şekilde tecelli etmişti. Görünmeyenin bilgisi, anlık mucizeler. Onun gayipler bilgisi sadece gelecekle sınırlı değildi. Bazen de o anda gizli olanı, görünmeyeni haber verirdi. Hayber'in fethinden sonra Yahudi bir kadın tarafından kendisine ikram edilen zehirli koyun etinden bir lokma alır almaz, "Durun, bu et bana zehirli olduğunu haber veriyor" diyerek arkadaşlarını uyarması ve büyük bir felaketi önlemesi onun anlık gayb bilgisine bir örnektir. Medine'deki münafıkların kendi aralarında kurdukları gizli tuzakları ve planları daha onlar harekete geçmeden haber vermesi, onun bilgi kaynağının ne kadar olağanüstü olduğunu gösteren sayısız olaydan sadece birkaçıdır. Gayb kodu bir falcının yoruma açık kehanetlerine benzemez. Bu kod, tarihin tanıklık ettiği spesifik, net ve gerçekleştiğinde hiçbir şüpheye yer bırakmayan olaylar zinciridir. Bir insanın kendi analiziyle veya tahminiyle farklı zamanlarda, farklı konularda bu kadar isabetli öngörülerde bulunması istatistiksel olarak imkansızdır. Bir insan hayatı boyunca yalan söylediği görülmemişse, el emin, okuma yazması olmadığı halde eşsiz bir kitap getirmişse, ümmi peygamber, mesajı binlerce yıllık peygamberlik zincirine mükemmel bir şekilde uyuyorsa, tarihsel süreklilik ve son olarak geleceğe dair haberleri tarih tarafından bir bir doğrulanıyorsa, akıl ve vicdan sahibi bir insan için geriye tek bir mantıklı sonuç kalır.
Bu kişi kendi adına konuşmuyor. O, zamanın ve mekanın sahibi olan, gaybı da şehadeti de bilen yüce yaratıcının elçisidir. Gelecekten verdiği haberler, onun mesajına vurulmuş ilahi bir imza, bir tasdik mührüdür.